Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda kuzenlerim var, Salih ve Umut. Hoş geldiniz böyle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şu an militer atladık.
Şu an militer atlıyoruz. Gelen giden var mı beyler?
Ben göremedim.
Gördünüz mü?
Göremedim.
4 kişi indik buraya. Bizim adam da geldi. Çok güzel.
Direkt seri bir loot yapalım.
Aynen, direkt girdim de. Ya direkt bir silah bulsam var ya.
Nerede o şu an?
Ben buldum da acayip dandik silahlar.
Bende o bile yok şu an.
MP7 long gördüm, güzel de.
Abi bomboş buralar ya.
Koca eve ne kattınız acaba, merak ediyorum.
Bir tane buldum da pompalı tarzı ya.
Aha adamlar geliyor.
Gelsinler, hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yok. Silah
Biz başka
Yok
hariç her şeyi buldum.
yerdeyiz.
şuradan ya.
Pompalı, SKS, mecbur oraya oynayacağız.
Bende de <laughs> SKS var.
Öldürdüm beyler birini direkt.
Ya bir adam gibi silah bulsam. Heh, iki tane buldum hem de. Geliyorum sizin oraya.
Sen de ölmeyi hak ettin kardeşim.
Salih yargı dağıtıyor.
Adam 8x bulmuş.
Geldim sizin oraya.
Ne oluyor lan?
Siz yukarıda mısınız, aşağıda mısınız?
Yukarıdayız da.
Tamam.
Aşağıdan sesler geliyor. Sen de bir öl kardeşim. Konuşamadım. Umut öldürdüğüm adamın güzel loot'unu yapıyorum. Bana hiçbir şey kalmadı.
Çok şey vardı ya abi.
Aha bir tane daha adam. Lan motormuş lan.
Arkadan silah sesleri geliyor.
Arkadaki kişi var beyler.
Geldim.
Birini indirdim.
Sen bir öl.
Bir tane de orada kilim geldi.
Sen de bir öl. Güzel güzel. Seslere doğru gidelim beyler.
Aynen.
Bizim adamı düşürdüler.
Ben şunu da loot'unu yapıyorum.
Allah'ım silah silah elimdeki.
Bizim adam öldü.
Efsane gitti bizim adam. Beyler yardım etmeniz lazım çünkü fazla mermim kalmadı.
Ben de mermi değil silah bile yok.
Umut burada var, gelirsin.
Gördüm adamı.
Beyler ben bir loot yapmaya gittim.
Onları gördüm de.
Gel benim yanıma gel.
Kanka şeydeler. Hani kon adım.
Geliyorum ben.
Şu yeşil en son ana.
<laughs>
<laughs> Sarı şeylerin arkasında da konuşamadım ya.
Konteyner kanka, konteyner.
He, konserve diyecektim az kalsın. <laughs>
Fırlattı fırlattı dur.
Evet geldim ben oraya.
Yaşar ileridekinden bahsediyor bence. Gel kanka benimle. İndirelim onları.
Tamam işte geldim.
Neredesin?
Yanındayım.
Geliyorum.
Toplu gezelim ya. Bir kişi gidersek gücümüz yetmez.
Aha gördüm adamı. Burada.
Geliyorum ben de.
Efsane sıktı bana, ölmek üzereyim beyler.
Geliyorum abi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ölme ölme ölme.
Canı çok az.
Tamam geldik.
Tamam ölmem. Seyfe geçtim de canı çok az. Kit basmadan basarsanız şu gri evin içinde.
Adam nerede?
Bir evin içine mi gidiyor mu?
Gri evin içinde.
Tamam gördüm.
Canı çok az. Kit basarken yakalarsınız.
Tamam öldürdüm onu.
Umut yanlış yere gidiyor.
Öldürdüm öldürdüm.
Gri ev dedim.
Tamam kanka canı azdı değil mi?
Aynen. Olana kadar sömürdüler lan.
Yamyamlar gibi <laughs> bir cesetin üzerine üçümüz geldik.
Şu kıyafet elim öyle güzelmiş. 3 level kafa var ha bende.
Sanki burası kanka. Sanki burası bir tık temizlendi gibi.
Temizledik galiba.
Allah SKS ile oyun oynuyorum ya Allah'ım sen yardım.
Numarada silahlar vardı.
Kalmamış demek kanka bana ne diyeyim.
Vardı lan orada. Görmemişsin. Geride vardı.
Yok da bu evde.
Beyler <clears throat> yalnız alana biraz uzaktayız.
Bu evde bir dakika.
Bir araba bulalım.
Evde mis gibi loot vardır ya şimdi ben biliyorum.
Ben durdurayım burada videoyu arkadaşlar. Yine ses falan olursa başlar. Evet arkadaşlar şu an drop'a geldik.
Hadi devam edelim.
Drop var. Üf efsane girdik.
Bakalım neler varmış. İçinde mal gibi bir pompalı var. Hiç sevmedim o pompalıyı.
Hadi gidelim. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Neyse.
Yeni bir yere gidince yeniden başladı. Drop'a yaklaştık arkadaşlar. Drop düşüyor.
Aynen yeni bir tane daha geldik. Adam bulamıyoruz yani, artık buraya gelirler diye düşündük.
Artık mazot bile bitti
Aynen.
Daha ilerideymiş.
yani gezmek.
Aynen.
Duralım bence. Adam var, adam var. 2 tane.
Şu evlerin yanında dur abi, evler git.
Adam var abi.
Oğlum burada durulur mu? Çok uzak.
Kanka çok yakına girdiğimde de sıkıntı oluyor.
Bak ben şimdi nereye duruyorum?
Efsane vurdum da birine. Kayanın arkasında eve giriyorlar.
Evin içine girdiler beyler.
Ben birine efsane vurdum birine. Geliyorum abi oraya.
Gördüm adamı.
Beyler bir dakika. Arkadan dolaşacağım. Gördüm gördüm gördüm, pis sıktı.
Bomba attım ama.
Birisi bana sıkıyor arkadan.
Sıktım abi beyler ben.
Ben adamları göremiyorum beyler.
Ben de göremiyorum. Bana birisi acayip sıkıyor.
Pencerede görüyorum adamları.
Umut o tarafta adam var ha.
Abi komut dinlemiyor ya. İnternet.
Nerede? Nereye gitti bu adamlar?
Üst kattılar kanka.
Efsane açıktayım ben. Ölüyordum.
Tamam, düşürdüm birini.
Çok güzel.
Düşürdüm birini.
Mecbur geri, biri o kapıyı açacak.
Rushlıyorum Allah ne verdiyse.
Öf, bomba attı birisi.
3 kişilerde üçünü de aldım kanka.
Helal. Birisi bomba attı acayip.
Beyler bir tane sniperci gibi biri var.
1-2.
Haberiniz olsun, dikkat edin.
Şu alttaki Toros'u alıp gitsek mi? Ses geliyor baya.
Yok ya, halledeceğiz bunu. Arkadaki drop alınmamıştı. Gittim.
Adam görüyorsanız yön versenize. Umut kayanın burada, Umut kayanın burada, çabuk.
Ben göremiyorum kanka şu an.
Ölmeyeyim.
Oğlum gördüm gördüm.
Hadi abi al Umut ya.
Abi çok az bir can var, çok az var.
Geldim.
Aa, beni direkt indirecek ya.
Pis sıktım adama. Çok az canı var abi. Git dur artık. Gel yardıma.
Çok güzel.
He? Diğeri bir tane daha var. Onun da çok az canı var. He.
Tamam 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 tamam.
Helal. Aldık arkadaşlar burayı.
Sakin. Bir nefes alın.
Be. Canı zaten o kadar değil.
Abi bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Arkanda Umut, arkanda adam var.
Ne yapayım oğlum?
Evin orada adam var.
Gelmeye çalışıyorum. Lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin.
Ne yapacağım beyler?
Beni kaldır ben bakayım.
Oğlum
Beni kaldır bakayım ben adam geliyor mu? Adam hala orada.
Abi şu an çok kötü yerdeyiz.
Hala orada. Dur, bu gelmeye başladı bu tarafa doğru.
Tamam.
Eve girdi galiba. Sargı bezi dönüyorum. Kitim yok.
Umut'u da kaldırıyorum abi, halletmeye çalışın.
halledeceğiz. Pis sıktım adamı abi.
Canım çok az.
Fark etmişsindir değil mi? Hemen öldü.
Ay, arkadakini headshot çekmesem ölüyordum bu arada.
Şu an helal bu arada, güzel topla. İkinci kata çıktı Salih pencerede. Pembe evde.
Kanka şu an kit basmak zorundayım ya. Canım kalmadı.
Bende kit yok, sargı bezi dönüyorum ben.
Ben gördüm onu. Bir daha çıkarsa... Ah! Değmedi. Ama bir daha çıkarsa alacağım. Beyler rushlayalım mı?
Raşla raşla tek.
Diyecektim, arkadan araba geliyor. Bir dakika. <clears throat> Umut dibime girme kanka.
Ya bir şey çıkmıyor.
Aldım onu Salih penceredekini.
Tamam.
Güzel. O zaman rushlayalım.
Rushlayalım mı?
Dur yani.
O eve girelim.
Arkadan sol taraftan adamlar geliyor arabayla.
Gelsin gelsin, herkesi halledeceğiz. Herkesi halledeceğiz.
Şu eve girelim.
Sakin.
Abi bunu kimse kaldırmadan bir öldürün.
Yeni bir tane drop atalım.
Umut burada evin içine katliamı ben çıkardım ha.
Buradakini ben öldürdüm şeyle.
Hadi. Yeni drop'a gitsek mi artık? Hadi gelin beyler, ben sürüyorum, gelin.
Çantada yer kalmadı ya.
Geliyorum da ben görmedim ha.
Gel gel gel. Tamam ben gördüm, bir enerji içeceği at. Yaşar sen de gel kanka.
Bir dakika. Çantada yer yok da çantayı boşalttım. Geliyorum.
Beyler sniper falan varsa olan varsa 6x atayım.
Bende sniper'a benzer bir şey var.
Go.
Tamam gittiğimiz yerde atarım kanka sana.
Adını tam bilmiyorum.
İyice dibine girmeyeceğim. Sakin bir iyiyim kazanalım.
Yine drop'a gidiyoruz arkadaşlar şu an.
Hani bu üçüncü mü dördüncü mü ne drop'umuz ne yani?
Şu evlerin orada.
Adam bulmak için her yere gittik.
Aynen.
Beyler sakin girin.
Seri seri seri.
Abi bende bir kastı niyeyse ya. Drop'tan hiçbir şey almadım ben ya.
Nasılsa adam olabilir kanka.
Adamlar almış lan, adamlar almış. Burada adamlar var.
Değil misin?
Oğlum adamlar drop'u almışlar.
Alıp cidden kaçtınız mı ya? Bu Oğlum.
Aa şurada arabam var.
Kaçtınız mı cidden? Tövbe tövbe.
Neyse alandayız beyler. Etrafı kesin. Gel Yaşar sana 6x atayım.
Geldim.
Umut sen de kaç.
Beyler araba geliyor, araba geliyor. Araba geliyor 125 yönünde.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Sık abi arabaya. Efsane sıktık.
Of biri bana sıktı.
Yok abi çok uzakta, çok uzak.
Başka biri bana sıktı.
Tamam. İsmi taktım ben.
Harbi harbi.
Beyler başka yerden biri bana sıktı. Haberiniz olsun.
Tamam.
60 yönündeler diye gördüm.
Aynen gördüm. Şöyle bir tam kafadan.
Ben göremedim. Neredeler?
Neredeler abi?
Abi bir kafa bir de HS attım Umut. Arabayı patlatsana.
Neredeler
Arabanın oradalar mı?
65 yönünde Yaşar.
kardeşim, nerede?
Öf beni düşürdü.
Nereden sıkıyor bu?
65 yönünde inecek.
Öldüm ben.
55 yönünde.
Oha Yaşar öldü.
Nereden sıktı?
Yaşar öldü.
Bilmiyorum da kanka sen bizi izle.
Tamam arkadaşlar, ben şu an Salih'le Umut'u izliyorum.
Belki alabiliriz biz bunları.
Abi nereden sıktı o?
Pis sıkıyor biri ya. Ah bir görsen.
Bence arka tarafta birisi var ha.
Abi nerede?
Çünkü o adam vursa Salih'i de vurabilirdi.
Arkadan ses geldi, haberin olsun.
Abi nereden sıktığını göremiyorum ki adamın. Ha Umut ağacın arkasında galiba.
Hangi ağaç kardeşim?
Aynen ağacın orada Salih.
Aynen. Bayağı yedi. 205 yönündeki ikinci ağaç Umut.
205'teki.
Of gittim ben gittim.
Umut düştü.
Gördüm de çok geç gördüm ya.
Salih'in canı Allah diyor.
Çok geç gördüm oğlum ya.
Eve sürün Umut, eve sürün.
İmkanı yok, açıkta olurum abi. Ölür.
Nerede Umut?
Abi geliyor 295-300 önünde, evin yanındaki kaya adam.
Tam düşürdü. Çok güzel. Ayak sesi var Salih.
Dibimde adam var, dibimde. Bak abi benim oldu.
Arkalamaya çalışsana şeyden.
Yalnız
Gördüm. Oha kendimi attım.
Umut ölüyor abi arada.
ölüyorum, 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 ölüyorum abi.
Çok güzel abi. Umut öldü ya. Yazık oldu.
Ya yetişemedim ya.
Oğlum çok geç kaldım. Kurtar
Kanka kusura bakma ya.
yapabilirdin de.
Neyse Grozan'ı aldım, hakkını helal et. Kar 98'in falan var mıydı lan? Yokmuş. Ah, Kar 98.
Oğlum ya.
Şu an durdum.
Üü.
Evet arkadaşlar, şu an Salih bir yere geldi. Adam vardı. Bayılttı.
Yanındaki takım arkadaşı mı?
2 vs 1 kaldım arkadaşlar.
Aha geliyor Salih, bir tane daha geliyor. Hadi lan. Onu da alırsan birinciyiz.
Gördüm şu an canım çok az.
Nereye gitti arabada? Aldın.
Öldürdüm.
Helal.
Aldım.
Mal ya adam.
Helal be.
Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Aldık arkadaşlar.
12 kill.
Salih oyun birincisi.
2077 hasar.
2077 hasarı var şu an. Salih'in 12 kili var.
Hadi için.
Sonuçlara bastım arkadaşlar.
Oh. Kalpten gidiyordum.
Gümüş bir olmama çok az kaldı benim.
Evet arkadaşlar, şu an
Toplam 19 kilimiz var.
19 19 kill.
killerimizi, hasarlarımızı görüyorsunuz. Benim hasarım bayağı azmış. Umut'la benim. Salih acayip vurmuş. 19 killimiz var arkadaşlar
Aynen.
Vallahi elimden geldiğince oynamaya çalıştım arkadaşlar.
toplamda. Aynen. Tebrik ederim kanka. Çok güzel oynadın orada. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı da unutmayın kanalıma. Kuzenlerimin kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.